Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Konuya başlamadan önce Galatasaray maçını herkes izlesin. Bugün Moskova'yı deleceğiz arkadaşlar. Bugün konuşacağımız konu sözleşmeli erlerin maalesef son zamanlarda çok hatalar yaptığını fark ettik. Bu hataları e, şu anda düzeltebilirler. Hani süre geçmeden ve bu hataları bu şekilde yaparlarsa mülakat sırasındayken birçok aday e, tekrardan bu gibi sıkıntıları yaşayacak ve tekrardan bu evrakları hazırlayacak. Konumuz evrak arkadaşlar. Şimdi biz bunları sizlere daha öncelerden söyledik. Daha doğrusu WhatsApp gruplarımızda zaten bunları söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar iki gün önce sözleşmeler mesajı geldi herkese. Yani iki bin yirmi bir yılının üçüncü kuvvetinin mülakat mesajları Personel tem tarafından herkese geldi. Mesela bugün ayın kaçı? yirmisi veya yirmi biri. Bugün ayın yirmi biri. Kasım'ın on beşi, Kasım'ın on sekizi. Şimdi bu adaylar bir ay önceden evrakları hazırlamaya başladılar. Şimdi bu evrakları hazırlıyorsunuz ama arkadaşlar şimdi hazırladığınız zaman sıkıntı olacak. Ben bunları zaten sizlere söylüyorum. Evrak hazırlarken mülakat tarihinizin e, şu anki tarihin tarih arasında on gün süre kalması lazım. Yani diyelim ki bugün ayın yirmisi arkadaşlar. Mülakat ne zaman? otuz. Ayın otuzunda. otuz Ekim gideceksin. Diyelim ki sen otuz Ekim'desin. Mülakatın on Kasım. Arada on gün fark olması lazım. Şimdi herkes bir ay önceden evrakları hazırlamış. Kardeşim evrakları hazırladığın zaman ne olacak? Mülakata gittiğin zaman sana diyecekler ki kardeşim sen burada adli sicil kaydını bir ay önceden çıkarmışsın. Sağlık raporunu bir ay önceden çıkarmışsın. Kare kodlu H E S kodunu bir ay önceden çıkarmışsın. Ben senin bir ay, bu bir aylık süreçte suç, suça girip girmediğini nereden bileceğim? Bir mukaatın oldu mu? Olmadı mı? Adli sicile eklendi mi? Eklenmedi mi? Sen bir ay önce masumsun. Suçun yoktur. E ben bunu bir ay sonra nasıl göreceğim? Senin masum olduğunu bu kağıtta ben görebilecek miyim? Bu kağıtta senin masum olduğun görülüyor. Bu bir aylık boşlukta ne olacak? Ondan sonra diyecek ki kardeşim bu sağlık raporunu sen bir ay önceden almışsın. Bir ay önce sağlamsın. E bir ay sonra belki bir trafik kazası geçirdin. Belki doktor sana ikinci kez vermedi. Sen elindekini değerlendirmek istedin. Bunu bizim üstümüze yükle-, yükletiyorsun. Sonra diyecek ki kardeşim bu H E S kodunu sen bir ay önceden çıkardın. Kare kodlu H E S kodunu bir ay önceden çıkardın. Nereden bileceğim senin Covid olup olmadığını? Şimdi arkadaşlar geniş düşünün. Bu evrakları hazırladığınız zaman bu gibi resmi olarak E-Devlet'ten çıkarılan evraklar genelde kanunen bir hafta önce, bir hafta önceden çıkar. Bir hafta önceden çıkar, kafanız rahat eder, kimse de bir şey demez. Ama sen oraya bir ay önceden, bir buçuk ay önceden bu evrakları çıkartırsan sıkıntı olur arkadaşlar. Onun için şimdi yaptığınız, hazırladığınız evraklar mesela kalıcı olarak ne olabilir?
Diyelim ki sınav çağrı belgesi, kimlik fotokopisi, terhis belgesi, e, öğrenim diploması, varsa ehliyetiniz, ondan sonra çalışma belgeleriniz. Ama sen orada E-Devlet üzerinden o günün tarihiyle çıkartılacak bir çıktıyı aldığın zaman o tarihle mülakat tarihi arasında bir, bir aylık süreç olduğu zaman sıkıntı oluyor. Çünkü arkadaşlar sizler de mantıken düşünün. Hani kendinize empati kurarak oradaki bir sorumlu komutanın yerinde olarak düşünün. Oraya gelen bir adam bakıyor, adli sicil kaydı bir ay önceden çıkmış. onuncu ayda çıkmış, on ikinci ayda mülakata geliyor. Veya on birinci, onuncu ayda çıkartmış, on birinci ayda mülakata geliyor. Bir ay önceden adli sicil kaydını çıkarmış, sabıka kaydını çıkarmış, sağlık raporunu çıkarmış, H E S kodlu, kare kodlu e, çıktısını çıkarmış. E bu bir aylık süreçte insanın başına neler gelebilir arkadaşlar? Her şey gelebilir. Onun için arkadaşlar sizler de evrak hazırlarken en az on gün önceden hazırlayın. Hani yirmi gün falan bunlar biraz sıkıntılı durumlar. Hani sizler için söylüyorum bunları arkadaşlar. Risk, riske girmeyin. Risk, risk durumuna girdiğiniz zaman ne olacak? Ben size onu anlatayım. Şimdi diyelim ki şimdi bütün evrakları sen hazırladın kardeşim. Mülakata gittin. Mülakat sırasındayken sen tek başına duracağını mı sanıyorsun? Her yer ana baba gün olacak. Her yer ortalık elli altı olacak. Yani sen neyin nerede olduğunu bilmeyeceksin. Her komutanlar her bölümün başında bir sorumlu komutan olacak. Orada herkesinkini ayarlayacaklar. Mesela diyelim ki altıncı grup şurada kalsın, beşinci grup burada kalsın. Yani böyle böyle elli altmış grup olacak. Şimdi sen orada mülakat, mülakattayken bu evraklar hatalı olursa ne olacak? Diyecekler ki kardeşim git aşağıya tekrardan evraklarını hazırla. Ne olacak? on beş dakika, yarım saat, kırk dakika geç kaldın. Sen birinci gruba girecekken, birinci gruba girecekken sonuncu gruba gireceksin. Yani kendi elinle kendi eğitim süreni uzatmış olacaksın. Onun için arkadaşlar evrak hazırlarken gerçekten hani yedi gün önceden, on gün önceden hazırlayın. En rahatı, en rahat arkadaşlar bir hafta önceden. Bir hafta önceden çıkartırsanız tamamdır. Sıkıntı yok. En fazla minimum maksimum on gün arkadaşlar. on beş, yirmi gün, yirmi beş gün, otuz gün bunlar sıkıntılı durumlar arkadaşlar. Bu gibi hatırlatmaları yapmak istedim arkadaşlar. Sizler de gerçekten hani bu ciddi, bu konuyu ciddiye alın. Sizler için söylüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Galatasaray maçı bugün başlıyor arkadaşlar. Yarım saat sonra başlıyor. Ben de fanatikim. Allah'ın izniyle Moskova'yı deleceğiz. Allah'a emanet olun.